Arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla BETARER oynayacağız arkadaşlar, biliyorsunuz kendim yaptığım bir oyun. Arkadaşlar ön incelemesini yaptık. Bir günde ana kapıdan kaçışını yapacağız. Arkadaşlar beğeni like gelirse bunun devamı gelecek. Arkadaşlar şimdi başlayacağız. Arkadaşlar ilk neydi, ben introsunu atlayacağım arkadaşlar. Yani şu anda başladım zaten, introsunu atladım. Introsuna bakmak isteyenler için arkadaşlar ön inceleme videomdan bakabilirler introma. Arkadaşlar böyle hatta biliyorsunuz. Şimdi çıkalım arkadaşlar. Ana kapıdan kaçış yapacağız. Böyle çok uzatmayalım. Zaten ön incelemesini yaptık hemencik. Bizim yapmamız gerekenleri yapalım. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Şimdi böyle yürüyoruz, yürüyoruz. Şimdi arkadaşlar buradan bu anahtarı alıyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar burada gizli bir çıkış bulmuştuk. Bu çıkışı hatırlayanlar var mı? Buradan çıkıyoruz. Buradan bu anahtarla burayı açıyoruz. Arkadaşlar. Sonra burada bir şey yazacak. Evet. 9345 yazıyor. Arkadaşlar geride kapatalım da arkadaşlar. Diğer oyunda bug'a girmesin. Evet arkadaşlar. Lara girebiliyor. Evet. Şimdi şifre 9345'te şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar şuraya yazıyoruz. Koş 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 koş. Arkadaşlar şu odaya hiç girmedik. Size de göstereceğim o odayı. Bu videoda değil ama. 9345 yazalım. 9345 yazalım. Arkadaşlar sesim gelmiyorsa kusura bakmayın. Hadi bakalım. Evet yazalım 9345. Girelim. Okey diyelim ve açıldı şifre. Şimdi arkadaşlar aman şey geçtim, hile moduna yaptım. Evet arkadaşlar şimdi şurada tam karşımızdaki bu kapı arkadaşlar kaç değil, bura bahçeye gidiyor. Onu açınca bahçede şartel milan bulacağız. Şarteli açıp kaçacağız. Arkadaşlar çok çünkü görüyorsunuz burada arkadaşlar yemekler vardı. Kameralar vallahi döşemiş. Eğilerek girebiliyorsunuz tek buraya. Arkadaşlar. Hani eğilerek girmezseniz vallahi yakalanırsınız bip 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 diye. Ya da bu anahtarı bulduk. Şimdi bu bahçeye çıkan anahtar. Ama biz şarteli bulacağız. Şarteli bulmam için arkadaşlar BETARER gelecek. Şu ses çıkartacağım için ama hadi bismillah.
Evet, BETARER geliyor abi, şuradaki sandıktan ne çıkıyor? Arkadaşlar bak, bu kablo da lazım arkadaşlar. Şöyle koyalım yine yerine. Bak geliyor abi. Kaç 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 kaç. Saklan şuraya, saklan. Eğil eğil eğil. Şöyle yapalım da görmesin. Evet, sesler geliyor. Duyuyor musunuz? Şimdi evet arkadaşlar, bekliyoruz. Kaç bakıyor bu, acaba kim gelmiş? Evet. Evet bakalım. Gitti burada. Arkadaşlar neydi? Ablamız, çamaşırcı ablamız da geldi. Arabanın sesini duyuyor musunuz? Çok geldi. Bak gidiyor, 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 gidiyor. Hiç bakma abi. Bakınca yakalıyor. Arkadaşlar bununla da bunu akşam bunu hiç yapmadık. Bu da bir sonunda göreceğiz. Arkadaşlar bura böyle zaten. Buradan bir şey çıkmıyor abi, biz direkt. Abi şartel vardı, şarteli bulacaktık. Evet arkadaşlar, buradaki kapıyı açalım anahtarımızla. Ve artık üst katta var, oraya da bakacağım. Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Küçük bir bug olmuş. Arkadaşlar şöyle akşam olması kötü oldu. Güneş de olsun abi. Akşam olması çok kötü oldu. Arkadaşlar çıkabilir miyiz şuradan? Ya çok karanlık, ışık de koymamışlar. Aa üst kat. Aa sandık. Evet arkadaşlar, sandıktan artık kaçabiliriz arkadaşlar. Kaçış yapıyoruz. Ana kapıdan kaçış yapıyoruz. Ana kapıdan kaçış yapılıyor. Abi sevik mont. Ana kapıdan kaçış yapıyoruz. Kapıdan burada hiç bilemedik orayı da. Arkadaşlar kabloyu bakın arkadaşlar, kablonun ne lazım olduğunu şurada göreceksiniz. Böyle koyuyoruz ve arkadaşlar açılıyor arkadaşlar ve açılıyor. Şarteli çektiğimizde de artık kaçabiliyoruz ve arkadaşlar kaçıyoruz. Artık.
Evet, bu yıl çok mutlu olacaksınız diyor ama alamadık, gidiyoruz. Biraz çamaşırhane gidiyoruz. Evet. Görüşürüz. Arkadaşlar bitti. Evet, ve oyunda bitti. Abi arkadaşlar. Tekrardan geldik ana ekrana. Arkadaşlar oyunu sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.